Manavgat'ta bulunan daimi yol kontrol noktasında koronavirüs önlemi kapsamında sağlık kontrolüne başlandı. Jandarma ve polisin birlikte görev yaptığı noktada UMKE bünyesinde görevli iki hemşire Manavgat'a giren araçların sürücüleri ve yolcuların ateşini ölçüyor.
Hayırlı yolculuklar. Sağlık Bakanlığı Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi. Son 14 gün içerisinde yurt dışından gelen bir yakınınız ya da temasınız olmuş olabilir mi? Ateş, öksürük bir şikayetiniz var mı? Arkadaşlar. Cam açabilir misiniz? Hayırlı yolculuklar. Son 14 gün içerisinde yurt dışından gelen bir yakınınız ya da ateş, öksürük bir şikayetiniz var mı?
Sağlık Bakanlığı Ulusal Medikal Kurtarma Antalya görevlisiyiz.
Genel durumunuzda değişkenlik.
Ateşiniz olup olmadığını kontrol edeceğiz. Son 14 gün içerisinde yurt dışından ya da ülkeden gelen kişilerle temasınız oldu mu?
Olması halinde 184'ü arıyorsunuz. Sağlık ekiplerimizle görüşüyorsunuz.
Peki yakınlarınızın böyle bir teması var mı?
Yok.
Ateş, öksürük, solunum sıkıntısı, rahatsızlığınız var mı?
Yok.
Tamam, şimdi ateş kontrolü yapacağız sizlere.
Konya-Antalya Karayolu üzerinde Manavgat Hacıobaşı mahallesinde bulunan ve jandarma ile polisin birlikte görev yaptığı daimi yol kontrol noktasında koronavirüs önlemi kapsamında sağlık kontrollerine başlandı. Bugüne kadar polis ve jandarmanın kimlik, ehliyet ve genel bilgi taraması sorgulaması yaptığı uygulama noktasında Sağlık Bakanlığı Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi bünyesinde görevli hemşireler tarafından sağlık taraması gerçekleştiriliyor. UMKE görevlileri başta araç sürücüleri olmak üzere araçlarda yolcu bulunan vatandaşların ateşini ölçerken koronavirüsü kapsamında alınan önlemler ve neler yapmaları gerektiği konusunda bilgilendirmelerde de bulunuyor.
Öksürük, solunum sıkıntısı şikayeti olan var mı? Veya kendinizde var mı, çevrenizde var mı? Tamam, siz götürüyorsunuz ve mümkün olduğunca onlarla dışarıda olduğunuz için hastalık taşıma olasılığınız var. Mümkün olduğunca kapıdan ve 1,5 metrelik sosyal mesafeyi koruyarak, evet, onu yapalım. Onların en büyük riski sizin taşımanız zaten hastalığı.
Aynen, kendimiz de esnaf olduğumuz için biraz.
Buna dikkat ederseniz, evet, yani biraz değil, azami özen göstermeniz gerekiyor. Sık sık eller yıkanacak ve yaşlılar özellikle dikkat.